Ağrı Milletvekili Sayın Abdullah Koç. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli halkımız ve televizyonları başında cezaevlerinde bizi izleyen değerli yoldaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Şimdi değerli milletvekilleri, seçim kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair olan bu kanun teklifi neden 20 yıl sonra gündeme geldi? Neden 20 senedir iktidarda olan bir parti bugün ihtiyaç hissediyor? Ben bununla ilgili birkaç hususu dile getireceğim. Öncelikle siyasi partiler demek demokrasinin ölçütü demek ve siyasi partiler aynı zamanda demokrasinin vazgeçilmez unsurları. Dolayısıyla siyasi partilerin demokraside yer alması, parlamentoda yer alması ve temsiliyette yer alması kaçınılmaz bir husustur. Değerli arkadaşlar, peki değiştirmek istenen siyasi partiler yasasında ne var? Yani şu anda neyi değiştirmek istiyorlar? Öncelikle mevcut olan yasada, yani siyasi partiler yasasının 36. maddesinde aynen şudur. Milletvekili genel ve ara seçimlerde ve belediye seçimlerinde katılabilmeleri için partilerin illerin en az yarısında oy verme gününden 6 ay önce örgütlenmiş olmaları gerekiyor diye ve aynı zamanda seçime girebilmelerinin diğer bir koşulu ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubunun olması şartı dile getiriliyor. Peki bu neden değiştirilmek isteniyor? Şunun için değerli arkadaşlar, yani siyasi partilerin en az 41 ilde örgütlenmesi lazım. Bu zaruret halidir ve bir de il örgütlerinde de en az 1/3 oranda bir örgütlemenin olması gerekiyor. Bu örgütleme dahi mali açıdan ve örgütleme açısından gerçekten çok ciddi zorluklar beraberinde getiren bir yapı. İşte tam da bu noktada AKP ve MHP bu düzenleme ile oy hesabı yapmak ve mevcut olan örgütleme sürecini yok etmek amacıyla bu kanun teklifini getirmiş bulunmaktadır. Bu iktidar kaybetmeyi görmüştür değerli arkadaşlar. Bu şekilde siyasi partiler üzerindeki baskıları artırmak ve aynı zamanda siyasi partiler üzerinde soykırımı artırmak için getirmiş oldukları bir teklif. Bu kanun teklifiyle bir kurtarma operasyonu şu anda söz konusu. Bakın yönetimde oluşmuş olan gedikler var. Bu gedikleri kapatmaya yönelik olan bir kanun teklifiyle şu anda karşımıza çıkmaktadırlar. Siyasi örgütleme açısından, maliyet açısından o kadar zor bir süreç ki bu süreç. Aynı zamanda şu andaki mevcut olan seçim yasası dahi ciddi bir şekilde zorluklar içermektedir. AKP kamu kaynaklarının tamamını kendi lehine kullanan bir siyasi parti. Ve aynı zamanda kendi emirlerinde kaymakamlar var, aynı zamanda emniyet var ve valilikler var. Bunlara rağmen yine bununla yetinmiyor. Çünkü AKP ve MHP şu anda gerçekten toplum nezdinde kaybeden siyasi organizasyonlar halinde.
Bu teklif ile örgütleme özgürlüğü daha da kısıtlanmaya gidilmektedir. Yani bu teklif ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunması şartı kanundan çıkarılmak istenmektedir. Peki bunu kendilerine soralım. Siz ne şekilde geldiniz? Siz grup kurmak suretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu şekilde siz gelebildiniz. Bakın bizim bu önergede ileri sürmüş olduğumuz diğer bir husus ise 100 bin kişinin imzasıyla aynı zamanda bir siyasi parti hiçbir koşul aranmaksızın seçime girebilmesi gerektiğini biz bildiriyoruz. Neden böyle diyoruz? Çünkü 100 bin kişinin imzasıyla bugünkü koşullarda Cumhurbaşkanı adayı olarak bir kişi belirleniyor ve yarışa bu şekilde girebilme hakkına sahiptir. Ben başka bir şey daha size söyleyeyim. Bakın bu yasa aynı zamanda bir panik yasasıdır. Neyin panik yasası? Mevcut olan şu andaki iktidarlar şu anda panik halindeler. Bakın bu 20 tane milletvekiliyle, 20 milletvekiliyle grup kurmak isteyen herhangi bir siyasi parti seçime girmesinin önünde engel oluşturmaya çalışıyorlar. Neden peki böyle? Çünkü şunu çok net bir şekilde görüyor bu şu andaki iktidar. Bakın toplumda, sokakta ya kuyrukları var. Sokakta ekmek kuyruğu var. Sokakta insanlar geçinemiyor. Her gün ama her gün akaryakıta şu anda bir zam var. Buna peki neden çözüm getirmiyorsunuz? Neden buna ilişkin bir çözümünüz yok? Ama durup dururken 20 yıl sonra demokrasi adı altında tırnak içerisinde bu siyasi partiler yasasında ve seçim yasasında çeşitli değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Eğer demokrasi isteniyorsa sadece seçim kanunuyla siyasi partiler yasasında değişim yapmak suretiyle bu mümkün olmayacak. Demokrasi sokaktadır. Demokrasi sizin aç bırakmış olduğunuz halk. Demokrasiyi getirecekseniz değerli arkadaşlar, bakın anayasa öncelikle uymak durumundasınız. Diğer bir husus, siyasi partiler üzerindeki baskıyı ortadan kaldırmak zorundasınız ve eşit bir şekilde, özgür bir şekilde bu yarışa girmek durumundasınız. Eğer demokrasi istiyorsanız gerçekten yoksul bırakmış olduğunuz ve aynı zamanda geçinemeyecek halka çözüm getirmek durumundasınız. Mevcut olan şu andaki sokaklarda ve mahallelerde ekmek kuyruğundaki olan insanların sorununa çözüm getirmek üzere ancak demokrasi getirebilirsiniz. Tabii ki bugün koşullarda baktığımız zaman AKP'nin bu tür durumlardan uzak olduğunu ve getirebilecek olan bu siyasi partiler yasasıyla sandığa gömüleceğini söylüyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.